A bir Capital'den herkese merhaba. Her çarşamba olduğu gibi yine İslam Bey'le beraberiz. İslam Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler İslam Bey, nasılsınız?
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız İslam Bey? Tekrardan hoş geldiniz.
Sağ olun, her şey yolunda. Sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Yine çarşamba, her çarşamba olduğu gibi sizinle piyasayı yorumluyor olacağız.
Ediyorum. Evet.
Sizlerin de merak ettiği sorularınız varsa e, mesaj kısmından bize iletebilirsiniz.
Evet.
Ben İslam Bey'e sizin yerinize iletiyor olacağım. Şimdi e, piyasamız yine hareketli. Biz yine altını merak ediyoruz herkes gibi. İşte Cuma günü Jackson Hole toplantısı var.
Evet.
E, altının seyri ne olur onu merak ediyoruz. Özellikle ons altında bu ara bir kıpırdanma vardı. Bir düşen trend kırılımı vardı.
Evet.
İstiyorsanız önce ons altından başlayalım İslam Bey. Piyasalar nereye gidiyor, altın nereye gidiyor?
Geçen haftaki e, yorumlarımda ve e, izleyenlerimize şöyle bir mesaj vermiştim. bin sekiz yüz doksan dolar destek seviyesi vardı. Burası test edildi. Buradan tekrar tepki alımı gelebilir. Yukarıda da bin dokuz yüz otuz direncimiz var. Özellikle e, bin dokuz yüz dolar seviyesinin altındaki rakamlar orta ve uzun vade için benim için alınabilecek bir seviyede. Yine yıl sonu ile alakalı öngörümde herhangi bir değişiklik yok. iki bin dolar seviyesi üzerine ataklar beklemeye devam ediyorum. Ee, yine Jackson Hole toplantısı bu hafta önemli. Cuma günü F E D Başkanı Powell'ın açıklamaları var ve bu hafta altın yatırımcısına bu toplantıyı işaret ederek burada bir dalgalanma olabilir. Şu anda bin dokuz yüz dört dolar seviyesinde ancak e, cılız bir yükseliş var. E, bin dokuz yüz dolar seviyesinin üzerinde tutma çabasını sürdürüyor. Dolar endeksi yüz seksen dolar seviyesinde olduğu için ons altında e, haliyle cılız bir yükseliş var ama kalıcı olacağını ben kısa vadede tahmin etmiyorum. Tekrar bir baskılanma süreci Cuma günü görebiliriz diye tahmin ediyorum. Yatırımcısı e, kısa vade için bin sekiz yüz altmış bin dokuz yüz otuz dolar aralığını takip etmeli. Teknik olarak takip ettiğim seviyeler burası. E, bin sekiz yüz doksan dolar seviyesinin altına baskılanma süreci de olabilir. Çünkü dolar endeksi yükseliş trendlerinin devam ettiği için büyük bir olasılıkla yüz dört dolar seviyesinin üzerinde bir atak gerçekleştirecek gibi duruyor. E, buna rağmen e, ons altını yine bin dokuz yüz dört dolar seviyesinde olması bile aslında başarı. Yani e, bir puanlık bir yükseliş var dolar endeksinde. Buna rağmen dolar endeksi bin dokuz yüz dolar seviyesinin üzerinde. Bu pozitif bir şey. Özellikle gümüşte de aynı pozitif devam ediyor. Ons altın tarafında özellikle dolar endeksi de yüz seksen dolar seviyesinde olunca mesela bu hafta için elinde yine dolar geçmiş olan arkadaşlarımız olabilir, yatırımcılar olabilir. Elimdeki dolarla yine parite üzerinden altın almaya gayret gösteririm.
Bunun iki nedeni var. Birincisini az önce ifade ettim. Yıl sonunda iki bin dolar seviyesi üzerine ataklar bekliyorum. İkincisi de kota uygulamasından dolayı içeride altın fiyatları yüksek kalmaya devam ediyor. Özellikle gram altın özelinden baktığımız zaman da şu anda bin sekiz yüz, bin yedi yüz yirmi sekiz, bin yedi yüz otuz dört lira seviyesinde yaklaşık resmi kurla arasında altmış altmış beş liralık bir fark var. Ee, özellikle dolar altın paritesi üzerinde baktığımız zaman da altmış üç bin yüz on dolar seviyesinde şu anda. Burada da ciddi bir işçilik var. Normal internet fiyatı veya resmi kur tarafı piyasalarda şu anda çalışsaydı, e, yaklaşık altmış altmış bir bin dolar aralığında bir fiyatlama görecektik. Yani altmış üç bin yüz on dolar seviyesi neyi tekabül ediyor? Sizin elinizde, e, dolarınız var ve karşılığında bir kilogram altın almak istiyorsunuz. Bunun karşılığında altmış üç bin yüz on dolar vereceksiniz. Bu dolar altın paritesinden bahsediyorum. Bu uygulama arbitraj işlemi üzerinden yine, e, veya parite üzerinden internet bankacılığında uygulayan arkadaşlarımız bu fırsatlardan yararlanabilir. Evet, bin dokuz yüz dört dolar seviyesi var. Yukarıda bin dokuz yüz on altı dolar direnç seviyesi var. Ama Cuma günü muhtemelen F E D Başkanı Powell şahin tonda bir açıklama yapacak. Yine, e, bu şahin tondaki açıklamalar, e, dolar endeksini pozitif yönde destekleyen, e, açıklamalar olacaktır. Kısa vadede emtia tarafını veya dolar karşısındaki bütün enstrümanları, e, negatif yönde etkileyebilir. E, ama yine de, e, şunu unutmamakta fayda var. Elinde dolar olan yatırımcı, özür dilerim, elinde altın olan yatırımcı da var. Bu sefer, e, bin sekiz yüz altmış dolar gündemdeyse, yani böyle bir baskılanma süreci devam edecekse acaba bu seviyeden satılır, bin sekiz yüz altmış dolar seviyesinden tekrar yerine alınır mı diye sorular arkadaşlarımızın aklına gelebilir. Bu sorunun cevabı kesinlikle hayır. Neden? E, her ne kadar ons tarafta bir geri çekilme olsa da parite üzerindeki işlemlerde yine işçilik var. Yani zararına almış olurlar. O yüzden elli dolarlık bir risk için elindeki hazır emtiayı bozmayın. Ama desek ki mesela şu anda iki bin seksen dolar seviyesinde, iki bin yüz elli dolar seviyesinde bu sefer bir al satla alakalı bir fırsat çıkabilir. Ama dar bant aralığına sıkıştığı için, e, bu riske girilmemesi gerekiyor. Elinde altın, e, bulunduranlar yine, e, kısa vadede beklemeye devam edecekler. E, ons altın tarafındaki beklentim bin sekiz yüz altmış bin dokuz yüz on altı dolar aralığı.
Teşekkürler İslam Bey. Şimdi aslında gram altı tarafını soracağım ama şey de sormak istiyorum. Şimdi en son biliyorsunuz cumartesi günü bir K K M ile alakalı bir düzenleme oluşmuştu.
Evet.
İşte dediler ki bankalara K K M'ye dönüşümlerini T L'ye yönlendirin ve bununla alakalı da bir hedef verildi. Bu hedef gerçekleşmezse de menkul kıymet zorunluluğu tesisi gelmişti. Peki sizce bu dönüş e, yatırımcıları altın tarafına yöneltir mi veya hangi tarafa sizce yöneltir? Yani yatırımcılar dolarla devam ederler mi?
Ee, bu hafta sosyal medya hesabından yatırımcıları bilgilendirmeye biraz gayret gösterdim. Özellikle sistemi şu şekilde kısaca özetleyebilirim. Kur korumalı mevduat sisteminde e, Vadeli, e, vadesi dolmuş olan yatırımcılara, e, bankalara aslında üst limit getirildi. Belli bir e, sorumluluk verildi. Bu karar kesinlikle bankalarla Merkez Bankası arasında olan bir şeydir. Yani yatırımcıyı burada ilgilendiren bir şey yok ortada. E, Merkez Bankası diyor ki bir ay vadeli e, karşılığında vadesi dolanlara diyor, İşte e, buradaki oran diyor yüzde yirmi dokuz diyor ama üç, altı, on iki aylık bir vadesi olanlara oran diyor yüzde yirmi beş diyor. Burada karşı, zorunlu karşılıklar biraz artırılmış oldu. Tabii ki burada dolarizasyon önüne geçmek etkili ve e, liralaşma politikası önemli ve kur korumalı mevduattan da yavaş yavaş çıkacaklarını sistem aslında sinyalini vermiş oldu. Ama bu çabucak bir çıkıştan bahsetmiyorum. Ben kur korumalı mevduat sisteminin iki bin yirmi dört yılının yarısına kadar devam etme olasılığını güçlü görüyorum. Bu da e, sisteme, devlete ciddi bir maliyeti, ciddi bir yükü vardı. E, aslında devlet veya hükümet veya ekonomi yönetimi diyor ki benden bu kadar. Artık bundan sonraki maliyetleri siz sırtlanın ve bundan sonra elinizi taşın altına koyun gibi bir mesaj veriyor aslında bankalara. E, ve burada vatandaşın, yatırımcının yapması gereken şey de şu. E, mesela kur korumalı mevduat sistemi vatandaşımızın e, parası var, vadesi doldu. Bankası diyor ki, örnek veriyorum sana yüzde yirmi faiz diyor. E, diğer bankaları hemen araştırmak zorunda. Diğer bankalar yüzde yirmi dört diyebilir, yüzde yirmi beş diyebilir, yüzde yirmi üç diyebilir. Burada bir rekabet olacak. Buradaki tercih tamamen yatırımcının olacak. Buradaki tercihe karşı yatırımcıların mutlaka bu faiz noktasında bir arayışa gitmesi gerekiyor. Gelelim e, mevduat sonundaki varlıklar nereye kayar? Bu aslında çok belirsiz. Ben mesela çarşamba günü son üç gündür bankadaki şube müdür arkadaşlarla görüşüyorum. Onlarla diyorum ki durum nedir diyorum. Yani nereye kayıyor para falan diyorum. Onlar da beklemede. Yani bu sistem aslında kur korumalı mevduat sisteminin aslında bitecek olması evet olumlu. E, T L varlıklarının artacak olması olumlu. Türkiye ekonomisine katkısı olacak. Ancak bu para yastık altına mı e, girecek yoksa sistemde durmaya devam edecek? Bence buradaki avantajları sıraladığımızda şu anda borsanın bir getirisi var. Şu anda kur korumalının bir getirisi var. Şu anda faizin de bir getirisi var. Bu getirilerden vazgeçip de e, insanlar e, yastık altına yönelmez diye ben tahmin ediyorum. Dolayısıyla tekrar e, kısmi olarak e, bu varlıklara girişler olacaktır. Ama e, altın tarafına bu e, para e, kayar mı noktasında çok zannetmiyorum. Bakın çok zannetmiyorum. Neden? E, çünkü fiziki altın alan yatırımcılar genelde gelenekçi yatırımcılardır. Onlara işte yüzde yirmi faiz değil de yüzde otuz da faiz versen o, o tarafa yönelmiyor. Yine bildiğini yapmaya devam ediyor. Altın biriktirmeye devam ediyor. Ancak varlıklarını sistem üzerinden yöneten veya biriktiren yatırımcılar da bu sefer evet onlar olabilir. Yani Hazır altın bu kadar e, ons tarafında baskılanmışken, gram tarafında yeni düşük kalmaya devam ediyorken ben varlıklarımı en iyisi altına çevireyim düşüncesi de hakim oluyor. Dolayısıyla sistemde varlıklarını tutanlar altına yönelebilir. Ama şunu da düşünebilir yatırımcısı, altın alacağım ama ne olacak? Mesela örnek veriyorum bin yedi yüz otuz liraya gram altın aldım. Yıl sonunda örnek veriyorum bin sekiz yüz seksen lira oldu. Ne getirecek bana? Hemen hesaplayacak. Ama faizi hesaplayacak, kur korumalıyı hesaplayacak veya borsadaki getiriyi hesaplayacak. O daha cazip kalacak. Çünkü altın fiziki tarafta farklı bir e, birikimi temsil ederken farklı enstrümanlar, özellikle e, borsa, faiz gibi enstrümanlarda yatırımcıya faz, farklı bir getiri. Buradaki gaye şu, bu kadar enflasyonist bir ortamdan geçerken yatırımcı şunu daha çok sorguluyor veya düşünüyor. Ben bu ortamda kendimi nasıl koruyabilirim? Paramı nasıl artırabilirim? Paramın değerini nasıl koruyabilirim modunda düşünceye sahip olduğu için e, böyle e, açıklamalarla biraz daha kendilerini güncelleyen bir yatırımcı olacak. Ama derseniz ki bu Türkiye'de kaç milyon insana tekabül ediyor? Çok aman aman bir sayı vermek mümkün değil. Ama gerçek olan şu var. E, artık bankalar bir e, rekabet süreci içerisine girmiştir. Burada kur korumalı mevduat sistemi biten yatırımcıları sistemde tutmak için de çeşitli olumlu teklifler sunacaktır. Yatırımcılar da bu teklifleri değerlendirecekler ama körü körüne değil de biraz daha araştırmak lazım. Özellikle iki bin yirmi dört yılında bu sistemle alakalı e, vatandaşları ve yatırımcıyı ne, neler bekliyor olabilir? Mesela tekrar e, buradaki getiri göz önünde bulundurarak e, mutlaka bir e, vergilendirme, matrah düzenlemesi, özür matrah diyorum, özür dilerim, bir vergi düzenlemesi söz konusu olabilir. Ka-, bu vergi düzenlemesiyle birlikte gelir vergisi tekrar geri gelebilir. Benim tahminim bu yönde. İkinci risk olarak gördüğüm de şu, evet şu anda e, resmi kur ve piyasa kur arasında çok aman aman bir fark yok ama bu makas aralığı bence açılır. Vade sonunda tekrar dövize yönelecek e, vatandaşlar da e, düşük kurdan dövizini almak gibi bir şansı olmayabilir. O makaslar biraz daha açık olabilir. Dolayısıyla e, altın tarafından mutlaka kısmen bir kayma olacaktır ama rezervlerin e, veya banka altın mevduatlarını artıracak kadar da bir getirisi veya bir talebin oluşmayacağını düşünüyorum.
E, peki İslam Bey, hazır altından devam ediyorken Yıldız Hanım'ın da bir sorusu var. İsterseniz onu da cevaplayalım. E, demiş ki hafta içinde gram altın almam lazım. Bir hafta içinde geri çekilme olacağını düşünüyor musunuz? Hangi gün almamı tavsiye edersiniz? Hani bunu daha çok gram altın teknik destekleri üzerinden yorumlayabiliriz isterseniz.
Evet. Yıldız Hanım'a selamlar öncelikle. Yalnız değil, ben de <laughs> o taraftayım. Yani ben de altın ihtiyacı olan, mesela geçen ay bir ticaret yaptım. E, altın borçlandım. Dolayısıyla borçlanmam gerekiyordu. E, Elime para geçtikçe o gün hiç fiyata bakmadan e, gıdım gıdım yerine koymaya gayret gösteriyorum. E, o yüzden e, mesela benim elime bugün kırk elli bin lira para gelse ben bugün bin yedi yüz otuz beşli rakamlara bakmam, hemen alırım. E, çünkü borç bu şekilde bitiyor. E, beklemeye aldığınız zaman da düşük bir maliyetten alamıyorsunuz. Geçen ay, özür dilerim, geçen hafta e, düşük fiyatlar vardı. bin yedi yüz bin yedi yüz yirmi lira aralığında fiyatlar vardı ama yine geçen haftaki yayınımızda da buraların alım fırsatı sunduğunu, tekrar hızlı bir toparlanmaya karşı karşıya kalacağımızı, özellikle Ekim ayı itibariyle yılın son çeyreğinde bin sekiz yüz seksen lira seviyesinin test edilme ihtimalinin kuvvetlendiğini, özellikle e, belki bin sekiz yüz seksen lira seviyesi yukarı yönlü kırılırsa iki bin lira seviyesinin önüne açılacağını göz önünde bulundurmak lazım. Bence Yıldız Hanım'ın e, yapması gereken şu, bugün bir an önce bu işi bitirmeli. Neden? Aşağıda alanımız var mı? Mesela örnek veriyorum. bin yedi yüz yirmi liraya kadar geriledi mesela. Ne kadar? on beş kuruşluk bir fark var. Ama yukarıdaki riskler daha fazla. Yani atak gerçekleştirdiği zaman her geçen gün yüksekten maliyet yapma ihtimali daha yüksek olduğu için bugünleri değerlendirmek lazım. Bugünleri fırsatı çevirmek lazım. Ben Yıldız Hanım'ın yerinde olsaydım bugün bu işi bitirirdim.
Tamamdır İslam Bey, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi diğer sorulara da geçeceğim ama önce şunu sormak istiyorum. Malum yarın T C M B'nin bir faiz kararı var. Bu konudaki fikirlerinizi merak ediyorum İslam Bey.
Evet.
Sizce yarın Merkez Bankası nasıl bir karar verir? Faiz artırırsa bu nasıl bir oranda gerçekleşir?
Ben Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na yarın yüz elli baz puanlık bir faiz artırımı bekliyorum. Eğer piyasaları şaşırtmazsa, bir aksilik olmazsa yüz elli baz puanlık faiz artırımı karşımızda olabilir. Ve Eylül ayında tekrar yüz baz puanlık bir faiz artırımı bekliyorum. Toplamda iki yüz elli baz puanlık faiz artırımıyla artık Merkez Bankası bu işin sonuna gelmiş olacak ve bundan sonra da faiz artırmayarak yoluna devam edecek bir Merkez Bankası karşımızda olacaktır. Dolayısıyla yarın saat on dörtte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun faiz toplantısından politika faizinin yüz elli baz puanlık bir faiz artırımı benim için şaşırtıcı olmaz. Şaşırtıcı ne olur peki? Hani mesela öngörüm tutmadı, gerçekleşmedi, ne olabilir? İki alternatif var. Ya pas geçeceksin ya da beklentiden biraz daha yüksek faiz artırımı yapacaksın. Beklentiden yüksek bir faiz artırımı yapacaksan bunun adı iki yüz elli baz puandır ve yılın son faiz artırımı olarak kayıtlara girer. Veya e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bugünkü hamlesi karşısında e, dört yüz elli beş yüz baz puanlık piyasanın beklentisinden daha fazla bir faiz artırımı yaparsa, evet, o zaman dolar T L kuru olumsuz yönde etkiler ve psikolojik olarak dolar T L kuru e, aşağı yönlü geri gelir. E, maksimum seviye söyleyeyim mesela size yirmi altı seksen gibi mesela yirmi yedi lira seviyesinin altına sarkabilir. Şu anda dolar T L kuru yirmi yedi lira yirmi bir kuruş seviyesinde. Yani e, beklentinin üzerinde bir faiz artırımı gelirse ben Eylül'de faiz artırmayacağım, Eylül'e gerek yok. Hazır elimde fırsat var, iki yüz elli baz puanlık bir faiz artırımı yapacağım düşüncesiyle bir hamle yaparsa e, yirmi yedi lira seviyesinin altına kısa vade için sarkma ihtimali olabilir. Toparlayacak olursak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Faiz artırımlarının artık yavaş yavaş sonuna geldi. Ya bu toplantıda bu işi bitirecek ya da önümüzdeki toplantıda bu işi bitirecek. Ama ben e, Ekim ayı itibariyle Merkez Bankası'ndan bir faiz artırımı beklemiyorum.
Teşekkürler İslam Bey. İsterseniz şimdi dinleyicilerimiz sorularına geçelim. Emtiadan başlayalım.
Tabii.
Emtiadan devam edelim. Gümüşle alakalı iki tane soru var. Demişler ki e, Ali, Ali Hakan Çakır, gümüşün kısa ve orta vadeli düşüncesi nedir acaba demiş. Teşekkür etmiş size.
Bu hafta özellikle geçen hafta ciddi bir baskılanma vardı. Altın ons fiyatında, gümüşün ons fiyatında yatırımcılara şu mesajı vermiştim. yirmi iki yirmi destek seviyesi, buradan tekrar yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz ikişer dolarlık bir yükseliş göreceğiz. Tekrar buradan bir tepki yükselişi geldi şu anda <coughs> yirmi üç yetmiş beş dolar seviyesinde gümüş yüzde bir buçuk primle, e, rasyo kaynaklı tabii ki. Ancak çok ucuz kalmıştı. Gereğinden fazla düşük ve hala düşük kalmaya devam ediyor. Ben e, yıl sonuna kadar yirmi altı yirmi sekiz dolar aralığını takip edeceğim. Ancak e, yirmi sekiz dolar seviyesi de e, yukarı yönlü kırılabilir. Benim elimde bugün dolarım olsaydı ve ons tarafında, gümüş ons tarafında bir işlem yapmam gerekirseydi arbitraj veya parite üzerinden kesinlikle gümüş almayı tercih ederdim bu fiyatlardan. Çünkü ons tarafında pozitif beklentim devam ediyor. E, gram tarafına bakıyorsunuz. Gümüşün gram fiyatı e, şu an itibariyle ekranda güncelledim. yirmi lira seksen dört kuruş. Yani burada da on dokuz lira seksen dört veya seksen kuruş gibi bir rakam vardı karşımızda yirmi lira seviyesinin altında. Buradan da hızlıca bir toparlanma geldi ve bu yükselişle ben yirmi dört dolar, yirmi dört lira seviyesini direnç seviyesi olarak takip etmeyi sürdüreceğim. Gümüşün ons fiyatı ve e, gram fiyatı bugün tepki yükselişiyle, rasyo nedeniyle güçlü duruşunu korumaya devam ediyor. Gümüşün gram fiyatı yüzde iki, gümüşün ons fiyatı yüzde bir nokta kırk birlik bir değer artışı şu anda yola gidiyor. E, peki ne olacak? Cuma günü yine F E D Başkanı Powell'a odaklanacağız. Bakalım yirmi dört dolar seviyesinin üzerinde tutunabilecek mi veya tekrar geri çekilip yirmi iki yirmi dolar destek seviyesine mi geri çekilecek? Bu sorunun cevabını Perşembe günü on dörtte e, Merkez Bankası'nın faiz kararıyla yavaş yavaş görmüş olacağız. Özellikle Cuma günü Jackson Hole toplantısıyla birlikte ons taraftaki bu sorunun cevabını net bir şekilde görme ihtimalimiz olacak. Ama benim kişisel öngörüm ve tahminim e, tekrar e, yirmi dört, yirmi dört seksen, yirmi beş yirmi gibi yukarı yönlü hareketlerini sürdüreceği yönünde.
İslam Bey şimdi altın mı euro mu diye sormuş Mustafa Yılmaz. Çok kısa hemen bundan da bahsedelim isterseniz. Diğer sorulara geçelim.
yüzde elli yüzde elli her ikisi de düşük şu anda. E, altın bozdurulmasın ama nakit ihtiyacı olduğu zaman da euro ona destek çıkar ve euroya bozdurabilir. Ben euro dolar paritesinde bir on beş seviyesiyle alakalı öngörümün halen devam ettiğini söyleyebilirim. E, ben euro dolar paritesinde bir on beş seviyeleri hala beklemeye devam ediyorum. Neredeyiz? bir sıfır sekiz sıfır yedi yani bir sıfır sekiz destek seviyesindeyiz. Tekrar e, aşağıda alanımız var mı? Dolar endeksine bağlı olmak suretiyle var. E, yirmi yedi, e, bir sıfır yedi elli seviyesi. Bakalım bir sıfır yedi elli seviyesiyle birlikte Buradan girişler nasıl olacak hep beraber izlemiş olacağız. Ama benim elimde bugün e, tercihim olsaydı altın veya e, euro tarafında yüzde elli yüzde elli bir sepet yapardım.
İslam Bey, Sercan Özkul isimli dinleyicimiz size çok teşekkür etmek istemiş. Bunu iletmemi istiyor. Ee, sizin yatırımlarını gerçekleştirmiş ve bundan da çok keyifli ve mutlu olduğunu dile getirmiş.
Ben de teşekkür ederim.
Bunu size ileteyim istedim. Şimdi borsa alakalı, borsayla ilgili sorularla geliyor İslam Bey. altı bin olur mu demiş borsa bir dinleyicimiz.
Evet, yani burada e, gün içerisinde e, profesyonel yatırımcılar güzel para kazanıyor. Evet, yükseliyor, düşüyor. Bir anlam veremiyorsunuz. Bir bakıyorsunuz yüzde üç prim yapıyor. Bir bakıyorsunuz yüzde üç aynı günün akşamında düşüyor. Ve dolayısıyla ben biraz daha mesafeli duruyorum. Temkinliyim. Ee, ne zaman ki yedi bin yüz seviyesine gelir, ne zaman ki altı bin dokuz yüz elli puan seviyesine gelir endeks, o zaman düşünürüm. Yani kesin paldır küldür almam. Yani bir sepet yaparım ve kademeli mutlaka alırım ama ben şu anda uzak durmayı kendimde daha rahat hissediyorum. Peki ne yapıyorum? Az önce ifade ettiğim gibi altında beklemek daha mantıklı geliyor bana. Sürekli getirisi var, her gün kazanıyor. Her gün kazanıyorsa bir şey bakmak lazım. Yani ya şirketlerin bilançosuna bakmak lazım, yeni anlaşmasına bakmak lazım. Enflasyon nedenli yükseliş mi var? Yabancı sayısıyla alakalı, ama yabancı sayısında bir tuhaflık yok. Çünkü yüzde otuz bir civarında buradaki girişler. Çok da aman aman bir giriş yok yabancılarda. Sadece seçimden bu yana yüzde dört civarında bir giriş oldu. Başka bir şey olmadı. E, ve e, ben dediğim gibi yedi bin yüz puan seviyesini ekranda göreceğim. Ondan sonra bu satış dalgası devam ederse alttan almayı tercih edeceğim. Peki bu kimin işine yarıyor? Tabii ki orta ve uzun vadede borsa yatırım yapmak isteyen insanların işine yarıyor ve kısa vadede e, ben düşüş yönlü beklentimi devam ettiriyorum.
Teşekkürler İslam Bey. Şimdi genel sorular biraz da aslında konumuzun dışında ama yine bunu da iletmek istiyorum. Genelde konut kredisiyle alakalı, konutlarla alakalı soru gelmiş.
Ha, evet.
Sizden bununla da alakalı bir yorum alalım konut fiyatlarıyla alakalı.
Zaman zaman otomotiv sektörü, konut fiyatları, yani bu tarafa da çok girmeye çalışıyorum. Çünkü hane halkının veya vatandaşın gündemi bu. Ev alamıyorum, araba alamıyorum, ev fiyatları düşecek mi, araba fiyatları düşecek mi? Genelde e, barınma ihtiyacı ve ulaşım ihtiyacı olduğu için bunlar lüks tüketim değil benim gözümde. Ama yine de böyle vatandaşlar tarafından bir beklenti var, böyle bir tüyo var. Ben yine kişisel sosyal medya hesabımda ve köşe yazılarımda şöyle bir uyarıda bulundum. bir sıfır yirmi oranında bir faiz oranı mutlaka olacaktır. E, TOKİ gibi kuruluşlar tekrar yeniden bir inşaata başlayacaktır. Bunda da bir şüphe yok. Ama e, ben orta ve uzun vadede emlak sektöründeki pozitif beklentimi halen devam ettiriyorum. E, özellikle e, bir sıfır, e, özür dilerim, bir yirmi oranı ile alakalı e, bir çalışma, B D D K ile bankalar bir çalışma sürecinde. Muhtemelen de bu çalışmanın yavaş yavaş sonuna gelinmiştir ve açıklama sürecine devam etmiştir. Artık ne zaman açıklayacaklarsa onu tam olarak bilmiyorum. Ama e, emlak tarafında E, vatandaşlarımızın özellikle barınma ihtiyacını gidermesi gereken vatandaşlarımızın e, her fırsatı değerlendirmesi gerekiyor. bir yirmi oranında bir faiz oranı açıklanır ve yeni konutlar, yeni imar alanları mutlaka açıklanır. E, nakiti bulunan, nakit hazırlığı yapmış olan, ilk defa ev alacak yatırımcılara veya vatandaşlarımızın da hükümetin açıklamış olduğu bu programların geçici olduğunu bilmesi gerekiyor. Bunu yıllar önce de söylüyordum, bugün de söylüyorum. Çünkü gelecek her zaman e, bizi haklı çıkarıyor. Neden? Bundan üç yıl önce iki yüz elli üç yüz bin liraya aldığınız toplu konutun fiyatı şu anda iki buçuk üç milyon lira. Yani para pul oldu ve gitti o iş. Yani bundan sonra e, yani emlak tarafında çok hemen kazanalım ve alalım modeli ben çok zor görüyorum. Bugünkü koşulları konuşuyoruz tabii. O yüzden eğer imkanı olan arkadaşlarımız varsa e, kamu bankalarının açıklayacağı düşük faizli, faiz hassasiyeti de önemli burada. E, faiz hassasiyeti olmayan arkadaşlarımızın da buradan tekrar e, hükümetin açıklayacağı bir sıfır bir yirmi faiz oranında yüz seksen ay vadeli konut kampanyasından mutlaka faydalanması gerekiyor. Ve yeni üretilecek konutlar da işçilikli olduğu için, maliyeti yüksek olduğu için satışı da yüklü olacak. Bundan iki üç yıl önce iki yüz doksan yedi bin liraya, üç yüz bin liraya daire alanlar, toplu konuttan daire alanlar bugün üç milyon, beş milyon rakamlarını konuşuyor. İşte oraya, oradan yola çıktığınız zaman aslında zamanında alınan her şeyin doğru bir karar olduğunu bize göstermiş oluyor.
İslam Bey, peki otomotiv, otomotiv fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz? Özellikle yıl sonu bir düşüşün olacağı konuşuluyor.
Evet.
Son zamanda satışlarında geri çekilme söz konusu. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yine sosyal medya hesaplarımdan bu hafta bu tarafa da değindim. Dedim ki arkadaşlar bak, ikinci el otomotiv fiyatlarında bir düşüş var. Bu ilanları her gün takip ediyoruz. Galerici arkadaşlarımızla her gün konuşuyoruz. Burada iki tür insan var bakın. E, işini dürüst yapan galericiler. Mesleği sadece galericilik ve işini düzgün yapıyor ve e, bu insanlar da piyasanın normalleşmesini bekliyor. Ama bir taraftaki insanlar da e, bunu fırsata çeviriyor. Rüşvetle, avantayla araba alıyor, bunu stokluyor, alıyor, stokluyor, bankadan kredi kullanıyor, bankasının parasını kullanıyor vesaire derken e, sektörü böyle berbat bir hale getirdiler. Şimdi otomotiv sektörü derken herkese aynı torbaya koymuyorum tabii ki. İşini dürüst yapanlar ayrı, fırsatçılık yapanlar, araç stoklayanlar veya e, kendi işi olmadığı halde sadece e, arabayı bir yatırım aracı olarak görüş, e, gören belli bir kısım vardı. İşte bu belli bir kısım ciddi anlamda zarar etti. Yani Ticaret Bakanlığı'nın almış olduğu tedbirler, kararlarla birlikte bu e, fırsatçılık e, bitti ve onların beli kırılmış oldu. Ben yıl sonuna kadar yine vatandaşlarımıza şöyle mesajlar verdim. Dedim ki arkadaşlar ben geçen ay aracımı sattım biliyorsunuz. Yerine bir artı bir daire almıştım. Ama araç almak için ben bekleyeceğim. Ne zamanı bekleyeceğim? Yıl sonu. Yıl sonu ne olacak? Bence e, yeni kampanyalar, özellikle galerilerin elinde fazla bulunan araçlarla alakalı E, yeni kampanyalar tekrar gündeme gelecektir. Fiyatlar zaten normalleşiyor. Şu anda ikinci el otomotivlerin fiyatları düşüyor ve geriliyor. Daha da gerilemeye devam edecek. Diğer yandan sıfır araçlarla alakalı e, yeni model değişimiyle alakalı bir süreç yaşayacakları için ve o markalı fabrikalar o e, içerideki galerici, Türkiye'deki galericiye e, mal verirken belli bir standart var. Paldır küldür bu işler olmuyor. Dolayısıyla e, içerideki otomotiv sektöründeki e, bu fiyat balon patlaması ile birlikte düşüşlerin yıl sonuna kadar ben devam edeceğini tahmin ediyorum. Ama şunu birbirinden ayırt etmek lazım. E, kur nedenli bir yükseliş, enflasyon nedenli bir yükseliş, bir de fırsatçılıkla alakalı bir yükseliş. Bunu birbirinden ayırt edelim. Şimdi fırsatçılıkla olan kısım balon tak patladı. Şimdi fiyatlar takır takır geri geliyor ve yıl sonuna kadar da bu e, düşüşler devam edecek araç fiyatlarında. Ama e, ben döviz kurlarında yukarı yönlü ataklar beklediğim için yılın son çeyreğinde e, o sıfır araçlarda artık e, galeride, raflarda görmeye başlayacağız. Fiyatlara baktığımız zaman da burada iki tür alternatif çıkacak karşımıza. Birincisi e, kampanyadan yararlanan taksitle, mesela örnek veriyorum iki milyon lira araba aldınız, beş yüz bin liraya taksit yaptı. Bu ayrı bir değerlendirme. Bir de e, sıfır alıp da bunu kiraya verme veya farklı ticari amaçla kullanan arkadaşlara da farklı bir genel. Ama Ticaret Bakanlığı kesinlikle çok yakın bir zamanda otomotiv sektörüyle alakalı ne kadar kararlı olduklarını gösteren yeni gelişmeler de karşımıza olacaktır. O yüzden e, ben altın tarafı, özür dilerim, ben araç tarafında oldukça rahatım. Yani ne, nasıl rahatım mesela? O fiyatlar normalleşince gider alırım. Şu anda bana ikinci el otomotiv fiyatı çok yüksek olduğu için ben bu fiyatlardan gidip de e, araç almam. Peki benim mesela elimde param var, araba almayı düşünüyorum. Evet İslam Bey, dediğiniz gibi fiyatlar da geriliyor. Ne yapayım elimdeki paramı? Şu anda e, bu hafta en ucuz şey euro mesela. Euro alırsın, kenara koyarsın, açıkta kalmamış olursun. Veya altın alırsın veya gümüş alırsın. E, sonuçta varlıklarını riske atmadan, açıkta durmadan kenarda durmayı tercih edebilirsin.
Teşekkürler İslam Bey. Şimdi Mehmet Kaplan'ın bir sorusu var. Dinleyicimiz demiş ki astar altını en az kaç gram alınabiliyor diye sormuş.
İstediği gibi yüz lira, elli lira, iki yüz lira. Yani astar altın makasla kesildiği için e, o elindeki paraya göre alabiliyor. Yani astar altını bugün ben sosyal medya hesaplarımdan da tanıttım. Astar altın işçiliksiz e, ve o yirmi dört ayar, o paketler de yirmi dört ayar ama işçilikli. E, dolayısıyla rafinelere bir üretim e, genelgesi yasağı gelince ve yurt dışına ithal edilen altınlara bir kota gelince haliyle altmış beş lira, yetmiş lira şey daha işçilikli, e, altınlar daha işçilikli. E, dolayısıyla ben e, o şey çekili altın dediğimiz veya e, astar altın dediğimiz altınların alınması taraftarıyım. Sektör zaten bunu kullanıyor ama vatandaş neye alıştı? Paketli gram altınlara alıştı. E, tercih meselesi. Ben astar altın kullanmayı tercih ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz İslam Bey. Bugünkü yayınımızın yine sonuna geliyoruz ama haftaya otuz Ağustos nedeniyle yine yayınımız olmayacak ama Eylül ilk haftası yine İslam Bey'le beraber olacağız. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İslam Bey, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın, teşekkürler.
Hoşça kalın.